Psikoza bak ana böyle şey ya. Hilmi abi güneş yuvarlakmış güneş. Ha evet evet topla çocukları topla, boşuna şey yapmayın. Allah'ım ben kamera arkasını savundukça kamera arkası kendini denize bat. <laughs> Böyle bir şey var mı? Evet kardeşim.
Güneş denize batıyor ve güneş yuvarlak.
Şş, tamam dur bir dakika bak arkadaşlar, sonuçta size formül sunuyor. Bu formülle denklemin çözümünü bulabiliriz. Gökçeada var. Güneş yuvarlaktır. Deniz. Ve güneş denize batıyor. Siz bu sırada Gökçeada'dasınız.
Evet, o manzarayı izliyoruz. Tam batarken müzik de yuvarlak.
Kız burada, sen böyle mi yapacaksın? Okey.
Evet.
Ağlamaya da başlar çünkü böyle bir teklif etse. Tuğra'nınki de tatmin olmuş olur. Bence ikiniz aynı yerde evlilik teklif edin yani. İyi iyi böyle güldüğüme bakma. Seninki yine güzel. Millet bokunu çıkartmış durumda. Uçaktan atlayıp paraşütle evlenme teklif eden var. Efendim? Hayır. Hayır mı? Ya ne ben hayır. Hayır dediğin için ölecek. Ee, Mehmet önce bir atlasaydık. Ha. Abi bu nasıl bir aşırılık? Su altında evlilik teklifi. Benimle evlenir misin? Başka ne olabilir? Benimle evlenir. Buna ne gerek var? İnsan gibi gidip evlenme teklif etsene, ne yapıyorsunuz siz?
İnsan gibi nasıl oluyor?
Şu. Benimle evlenir misin hayatım? Ömür boyu aynı yastıkta kocayalım mı? Evet, evet, evet. Evlen. Git. Paraşütle atlayıp evlenme teklif ediyorsun. Sonra gidip çekyatta oturup dizi izliyorsun. Biber için kavga ediyorsun falan. O biberi! Bu sofrada biber olmayacak! Bu kadar fanteziye gerek var mı ya? Boşanma evresinde vereceğim fatal tepkinin tamamını zaten evlilik teklif ederken veriyorsun. Sonra boşanmada böyle oluyorsun. Güçsüzüm artık, güçsüzüm. Ayrılalım bence, bitsin. Aşkın varsa da bunu birazcık idareli kullan. Çok seviyorum seni. Çık! Bütün aşkı tek darbede verdi. Ulan ufak ufak hediyeler. Tatlı tatlı sürprizler. Güzel güzel davranışlarla, ufak ufak cümlelerle ver aşkını ya. İnanılmaz sürprizler yapacağım. Klozetten çıkacağım, evlenme teklif edeceğim. Benimle evlenir misin? Ananı kim seni ya pislik. Vallahi ki kadın değilim ben ha. Ben kadın olsam sürpriz yapsalar öldürürüm onları ya. Bu ne ya? Yüzük benimle evlenir misin? Senin ananı kim senin? Bunu bunun içine atmışsın amına koy. <laughs> Doğru doğru pardon. Tabii ben erkek olduğum için Jamiroquai diyebiliyor kadın. Ben hazır olduğumu düşünmüyorum Jamiroquai.
Cookie kafam kadar. Buna gerek yok. Ya da var. Ne yapıyorsunuz? Ben niye buna korkuyorum? Ben ekstrem bir şey yapmayın diyorum ama sanırım adamın hayatındaki tek ekstrem şey bu olacak. Almayalım ellerinden. Almayalım ellerinden mi? Oğlum ben kendimi ne zannetmeye başladım lan burada. Pilot bey, efendim inelim. Neden? Oğuzhan Uğur'u izledim, atlamamızı istemiyor. Oğuzhan Uğur mu? Hemen. Vaa! Tabii öyle bir etkimiz olduğunu düşünmüyorum. İnsan ayrılmayı şovla yapmalı bence. Evde oturuyorsun, kızgınsın, kadının suratına bile bakmıyorsun. Etraf karanlık, evde ağırlık var, arkada Survivor açık, iğrenç bir ortam. Nihat Doğan'ın çıplak ayaklarını izliyorsun Survivor'da. Nihat Doğan'ın meme ucunu görüyorsun, anladın mı?
O sebepten bile bitmiş olabilir.
Bir şeye sebebiyet verebilecek bir meme ucu değil o. Sürpriz yapacaksın. Bir anda kes ışıkları. Derken bir ışık, bum, diğer ışık, dım. Yavaş yavaş oynamaya başlar. Ve ben seninle. Derken içeri dansçı kızlar girer taklatarak. Ellerinde konfetiler. Alev alev olur evin içi ışıl ışıl olur ve sen şarkı söylemeye başlarsın. Mutsuzum, ayrıl benle. Çık çık çık. O sırada kadın da eşlik eder. Bence de ayrıl benle. Karşılıklı boşanma.
Sen nasıl boşanırdın?
Ben eve iş getiren erkeklerdenim. Bakardım gözlerinin içine ve şöyle derdim. Geç.